Derin ağrılarımızı sığ mutluluklarda yüzdürme uğraşıydı yaşamak. Ve yarım bırakılmış her kadının en büyük gizi usulca zamanını beklemekti. Tuana geçmişinden getirdiği acıların üzerini kapatıp kendini işine vermişti. Yoğun iş temposu bir anlamda sığınağı olmuş, fakat annesinin rahatsızlığıyla birlikte geçmiş yeniden canlanmıştı. Elli yılın yorgunluğu balkonun demir parmaklıklarına çoktan çökmüştü. Bir de demirine asılmış üç ince uzun saksıdan fışkıran sarı sardunyalar vardı. Sarı rengin ayrılık olduğunu öğrendiğinden beri. Onlardan biri babasıydı. Mevsim geçse de o evin balkonunda oturmaya bayılırdı Tuana. Sevinçlerini hoplaya zıplaya yaşadığı, hüzünlü olduğundaysa sus pus işgal ettiği nefes odasıydı orası. Sıyrılan beyaz boyaların altından yayılan pasın kokusunu rüzgar bile dağıtamıyordu artık. Tuana kendini bildi bileli evin hem içinde hem dışında kalan bu yerdeydi. Tuana'nın da herkes gibi bütün bu hengamenin içinde aşk çalmıştı kapısını ve yaralarını bir kenara bırakıp aşkın peşinde sürüklenirken geçmişe dair hesaplaşmaları da başlamıştı. Annesi bugününü kaybetmiş, kendi geçmişine gömülmüştü. Ve annesi yalnız çıkamadığı bu yolculukta Tuana'yı da yanına çekiyordu. Büyük dengesizliklerin tümünden meydana gelen muazzam bir dengeydi hayat. Ne yazık! Mutluluklar kısacıktı. Hüzün ne kadar uzun. Dilvin Gerçek kaleminden Son Sardunya şimdi kitap satılan her yerde.